Kelimemizin ilk harfi Z ile başlar.
Zehirli. Zehirli.
Hemen deneyelim. Zehirli. E ve İ var. Orada değil.
Pas.
Pas dedik. Tamam. Neymiş? Ziyafet. Zamanı iyi kullanalım. Ş ile başlar.
Şemsiye. Şemsiye.
Hemen gelsin şemsiye.
Ben alkışlayamadım da. Şikayet diyecektim.
Şöyle yapalım. Şöyle yapalım.
Vallahi dondum ya.
Çünkü şu anda Hasan bizimle değil.
Aa, dondum. <laughs> Elim kaldı.
Özlem de değil. Efendim enteresan şekilde ben de değilim. Çünkü şemsiye cevabıyla 7 harfli süper lingo kelimeyi yakaladık, tebrik ediyorum.
<laughs> Teşekkür ederim.
Ve Hasan ve Özlem. Neden buraya geldim biliyor musun? Dedim ki şu ne kazandığımızı biraz buradan görelim. Hasan ve Özlem.
Güzel görünüyor.
Bu kelimeyi de yakalayarak bizden tam olarak efendim hadi görelim 182.100 lira kazandılar. Tebrik ediyoruz.